Ve işte mavi köşede, in the blue corner, Mısır asıllı Amerikalı boksör, 96 kilo, 32 yaşında, 1.86 boyunda, 5 kez galip geldi rakiplerine karşı, hiç yenilmedi. 2 kez rakibini nakavt etmeyi başardı. Box Tiger, boksun kaplanı Muhammed Ali.
Protestolar da var, alkışlar da var misafirimize. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Ve rakibi kırmızı köşede, in the red corner, 33 yaşında, 110 kilo, 1.92 boyunda, 32 maç yaptı, 28'ini kazandı, sadece 4 kez yenildi, 15'inde rakibini nakavt etti. Boğazın boğası, the Bull of the Bosphorus, Sinan Şamil Sam!
İşte ilk round başlıyor sevgili izleyiciler. İlk round başlıyor.
Karşılaşmanın ring hakemi Leonid Sorokin.
Sorokin maçın hakemi. Ring anonsörü Mustafa Özben sevgili izleyiciler. Profesyonel olarak Fenerbahçe'nin ve milli takımın basketbol maçlarında resmi olarak anonsörlük yapıyor. İşte başarılar dilediler birbirlerine ve köşelerine çekilip maça başlayacaklar. Sinan'ın 14 Mart'taki çok zorlu Paulo Bidos maçı öncesinde önemli bir sınav. Bu tanıtım gecesinde işte hiçbir ücret almadan geldi, ringe çıktı ve karşısında Mısırlı rakibi var.
Birinci round, round 1.
Sinan bir sol direk. Sinan alttan alttan bakıyor. Şimdi bakın Nasr Mohamed Ali sol kroşe gösterdi. Şimdi bakın burada Sinan soluyla uzandı. Burada bir sol kroşe geliyor rakipten. Sinan, Sinan sesleri. Sol kroşeyi tutturamadı Nasr Mohamed Ali. Muhammed Ali köşesine gitti. İplere dayandı. Sinan sağ kroşeyi tutturamadı. İyi eskivler geliyor rakipten. Basın toplantısında tek bir kelime söyledi sevgili izleyiciler. İkinci bir kelimeyi duyamadık Nasr Muhammed'den. Sadece şunu söyledi. Kazanacağım. Başka hiçbir şey söylemedi. Sinan'ın cevabı çok ilginçti. Kaybedeceğim diyen boksör hayatımda görmedim dedi. Bakalım ilk roundda son dakikaya doğru girdik.
Sinan sağ kroşeyi gösterdi. Çenesini sıyırdı geçti. Şimdi hafif hafif yokluyor. Kanla bir darbe Sinan'dan. Sinan köşeye aldı rakibi. Sağ sol kroşelerle aparkat denedi. Sinan aldı şimdi. Muhammed orada kaldı. Nasser Ali Muhammed birkaç adım atarak hemen köşe değiştirdi. Oradan kurtuldu. Sinan'ı yorma amacında bakın sürekli ring etrafında tur atıyor. 6 roundluk bir maç olacak bu. Gecenin bir diğer önemli karşılaşmasında Selçuk Aydın ringe çıkacak. Nasser Muhammed Ali bir sağ kroşe denemesinde bulundu ama sağ direk gitti. Sinan'a isabet etmedi. İşte bakın tamamen kondisyona yönelik bir taktik içinde rakibimiz. Sinan'ı yorma amacında. Bu arada Sinan köşesine doğru bakıyor. Sinan bakın adım adım gitti. Nasser Muhammed sürekli gidiyor. Maçın hakeminin buna bir müdahale etmesi gerekiyor. Boks yapması gerekiyor sevgili izleyiciler. Hakem Sorokin'in ona müdahale etmesi gerekiyor. Bakın protestolar da gelmeye başladı. Şimdi Muhammed'i yakaladı orada. Nasser Muhammed Ali mütemadiyen tur atıyor ringin etrafında. Şimdi sağ sol kroşeler aparkat denedi. Sinan onu yakaladığı anda köşede neler olacak çok iyi tahmin ediyoruz ama tamamen yormaya yönelik hareketler rakipten. Şimdi bakın son 10 saniye girdik. Sinan köşeye yakaladı. Şimdi oradan çıkartmaması lazım. İlk round bitti. İlk round bitti. Profesyonel boks gala gecesinde müthiş heyecan işte futbol dünyasının en önemli yıldızlarından bir tanesi ekrana geldi az önce. Ümit Karan ve Galatasaray'ın kalecisi Aykut Erçetin de mücadeleyi izleyenler arasında. Gençlik Spor Genel Müdürü Mehmet Atalay da burada. İşte enstantaneler izliyoruz. Faruk Çelik de burada sevgili izleyiciler. Devlet Bakanı Faruk Çelik de izleyenler arasında. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik de mücadeleyi takip ediyor.
İkinci round. Round 2.
İkinci round başlayacak. İkinci round başlayacak. Sinan ikinci rounda yine rakibinin üzerine giderek başladı. Sol direkler. Sol kroşe. İyi kaçtı orada rakip. Sinan. İşte bakın. Sarılıyorlar. Nasr Mohamed Ali ilk iki round içinde ilk 5 maçta kaybetmediğini ispatlar görüntüsünde. 5 maç yaptı profesyonel kariyerinde. 5'ini de kazandı. Mısırlı boksör. Mısır asıllı Amerikalı. Bunu da söyleyebiliriz sevgili izleyiciler. Amerika adına ringde. Sinan'ın Ankara'da yaptığı maçta da rakip Amerika'da Oliver McCall'du. Paulo Vidoz'la 23 ülkenin en büyüğünün belirlendiği Akdeniz kemeri için Almanya'da Münih'te karşı karşıya gelecek Sinan Şamil Sam. Selçuk Aydın'ın 25 Nisan tarihinde Trabzon'da büyük bir maçı var. Bunlar da boks dünyasından, Türk boksundan haberler. Şimdi Sinan bir oturturursa, net bir yumruk atarsa rakibi boylu boyunca yere serebilir. Sinan Sinan sesleri Bağcılar Spor Kompleksinde tribünler tamamen dolmuş durumda. Boks Federasyonu Başkanı Caner Doğaneli'nin talimatıyla bir kısım seyircilerin ücretsiz alındığı ve seyircilere müthiş bir boks keyfinin yaşatıldığı boks gala gecesinde ikinci roundda son bir dakikaya doğru geldik. İşte Sinan Sinan sesleri Bağcılar'da. Sinan amatördeyken Vladimir Klitschko ile de bir maç yapmıştı. Puanla kaybetmişti sevgili izleyiciler. 2 puan farkla Klitschko'ya kaybetmişti Sinan. Ağır siklette bu sezonu belki de tekrar bir şampiyonlukla kapatmak niyetinde Sinan Şamil Sam. Rakip sürekli olarak aldığı taktikler doğrultusunda Sinan'dan uzak durmak amacında Sinan'ın yumruklarının ne kadar ağır olduğunu o da çok iyi biliyor. Burada bir tane vuruyor ve indiriyor rakibi. Hakem hemen gitti o bölgeye. Hayır diyor maçın hakemi, hayır diyor. Ve saymıyor ona.
İşte bakın, Bağcılar Spor Kompleksinde bu nefes kesen karşılaşmada Muhammed Ali ile Nasr Mohamed Ali ile Sinan arasındaki bu karşılaşmada slow motion'da yavaşlatılmış gösterimde ekranlarınıza geliyor pozisyonlar. Yönetmenimiz Hakan ekrana getiriyor. Bakın burada almış olduğu bir aparkat bir anda onu grogi duruma sokacaktı. Dengesini kaybedip yere düştü. Karadeniz Fırtınası Selçuk Aydın birazdan ringde olacak. 10 roundluk bir maça çıkacak. Bir knockout canavarı olduğunu, ona kısaca Mini Tyson dendiğini, Karadeniz Fırtınası'nın ringde rakip tanımadığını belirtelim. Gecenin son maçı heyecanla bekleniyor tabii ki. Üçüncü round. 6 roundluk maçın ilk 3 roundundayız. 2 roundda Sinan'ın rakibi sürekli kovaladığını, yakaladığı bölümlerde çok iyi yumruklar attığını söyleyebiliriz. Şimdi bakın Nasr Mohamed Ali Sinan'a yaklaşmaya ne kadar da çekiniyor. Sinan onu sürekli takipte. Nasr Mohamed Ali kariyerindeki 6. maçta tek kelime söyledi basın toplantısında, kazanacağım dedi. Onun dışında konuşmadı hiç. İşte bakın Sinan yakaladı. Şimdi aparkatlarla gidiyor. Orada rakibinin boşluğuna yaptığı vuruşlar etkili olmaya başladı. Hemen gardını kapattı Sinan. Sonra bir sol kroşe aldı. Nasr Mohamed Ali bir sol kroşe vurdu. Şimdi Sinan tekrar sarıldılar birbirlerine. Burada bir sol direk vurdu Sinan. Aynı şekilde rakipten de geldi. Burada baktığımızda Sinan'ın rakibi köşeye sıkıştırıp orada sonuca gitmesi gerekirken rakip bir anda oradan bir yağ gibi kayıyor gidiyor. Ve onu yakalamak Sinan açısından zor da olsa yakaladığı anda da işte böyle o kuvvetli yumruklarını rakibe vurmaktan geri kalmıyor.
Sol direk Sinan'dan. Şimdi bakın kombine yumruklar gelmeye başladı. Haydi Sinan. Bu tanıtım gecesinde, gala gecesinde tek bir ücret almadan İstanbul'a geldi ve ringe çıkıyor. Reklam almayı bile kabul etmedi Sinan Şamil Sam. Bu maçlık sadece destek için buradayım dedi Sinan Şamil Sam. Türkiye'de profesyonel boksa büyük bir destek veriyor. Arena Box Promotion'ın tüm boksörleri buraya ücretsiz olarak geldiler. Nasr Mohamed Ali. Bakın orada gardını düşürmüş vaziyette. Son 10 saniyeye doğru geldik. Üçüncü roundu da tamamlayacağız. Sinan yaklaşıyor. Ve round bitti. Round bitti. Üçüncü roundu da bitirdik. Heyecan dorukta işte Faruk Çelik, Mehmet Atalay, Caner Doğaneli ekranlara geldiler. Siyaset dünyasının çok önemli isimleri buradalar. Bağcılar'dayız sevgili izleyiciler. Bağcılar'da önemli bir destek. Boks, profesyonel boks resmen başlıyor. Tamamen legal olarak sporcuların ringlerde mücadele etmesi federasyon ve Beden Terbiyesi Gençlik Spor Genel Müdürlüğü tarafından kontrol edilerek bundan sonra yapılacak Türkiye'de. Müthiş bir atılım yapıldı. İşte Sinan 4. rounda böyle hazırlanıyor.
Er stellt sich immer öfter jetzt. Er kommt nicht mehr weg. Hast du gehört?
Kuvvetli bir uğultu. 4. round için sporcular
Dördüncü round. Round 4.
ortaya davet edildi. İşte bakın, Sinan'ın çok yakın akrabaları da buradalar sevgili izleyiciler. Nasr Muhammed birkaç adım geriye gitti. Boşluk bulduğunda sol direklerle sonuca gitme çabasında rakibimiz. Sinan bir sol direk çeneye, sonra karnına bir darbe. Sinan şimdi bakın bir sağ kroşe vurdu. Sinan tekrar bakın bir tane daha deniyor.
Sinan'ın o kuvvetli yumruklarının ne kadar da indirici olduğunu birazdan göreceğiz. Attığı yumruk rakibi köşeye gönderdi, tekrar geri getirdi. Çeneye bir aparkat vurdu Sinan. Sinan tabii bu maçta çok dikkatli olmak zorunda. Her şeye dikkat etmek zorunda. 14 Mart'ta çok önemli bir maçı var. Akdeniz kemerini korumak zorunda Sinan. Pavlo Vidos gibi çok önemli bir boksör ağır siklet karşısında Sinan'ın çok önemli bir maçı var tam bir ay sonra. Tabii bunu da çok iyi düşünmek zorunda. Sakatlık riski her zaman boksta vardır. Bunu da kollayan bir yapı içinde Sinan çok da başarılı bir maç çıkartıyor. Bir tane sol vurdu. Rakip sendeledi. Sinan kovalamaya başladı tekrar. Sinan kovaladıkça rakip kaçıyor. Sinan yakaladı şimdi. Şimdi vuruyor sağ sol darbeler. Nasr Muhammed gel diyor üzerime ama Sinan işte bir daha vuruyor. Hakem Sorokin bakın oradan hemen kaçıverdi. Sol direk çeneye. Tam bir restleşme söz konusu ringin ortasında. Sinan işte bakın. İşte burada sarılmalar. Sol kroşe rakipten. Mideye bir sol direk Sinan'dan. Sinan midesine bir darbe ama hiç de etkilemedi bu. Sinan gardını bir düşürdü bir kaldırdı vurdu. Rakibe ulaştıramadı ama. Son saniyelere doğru ilerliyoruz. Round'un son saniyelerine doğru ilerliyoruz. Aparkatı vuracaktı ama sağ kroşeyi denedi. Şimdi kulak dibine. Bir boşluğuna bir kulak dibine. Dördüncü roundda artık saniyeler kaldı ve bitti. Çok kısa bir reklam arası. 30 saniye sonra tekrar birlikteyiz.
Hız tutkunları için tasarlandı. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Benim aklımda bir Samsung cep telefonu var. Yani
İnce bir Samsung çok yakışır size. Kameralı, radyolu, kullanması keyifli bir şey. Ödüllü de olsun. Tam D900i.
Hiç şaşırmayın. Şimdi hayalinizdeki Samsung'lara hemen sahip olabilirsiniz. Akses'le vade farksız 10 taksit fırsatı sizi bekliyor. Hadi söyleyin, sizin hayalinizdeki Samsung hangisi?
Hız tutkunları için tasarlandı. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Tekrar birlikteyiz. İşte 5. round başlıyor.
5. round, round 5.
Masa hakemleri ısrarla ortaya davet ediyorlar. 5. rounda kadar geldi maç. Hakem bir şeyler söylüyor. Evet, Sinan'ı kısa süre beklettikten sonra tekrar başlattılar. Sağ sol kroşeler. Hakem ilk başta tabii Sinan'ın üzerindeki çok fazla ıslanmış vaziyetini görünce onun üstünün silinmesini ve yerdeki kayganlığın giderilmesi istendi. Bu amaçla kısa bir duraklama oldu maçta. Maç başlamadan, 5. round başlamadan bu bilgiyi de sizlere aktaralım. Tekrar 5. rounda dönelim. Hakem bakın yine köşeye sıkıştırdı, bir tane vurdu. Rakip hemen sarıldı orada düşmemek için. Anında sarıldı. Müthiş bir taktik uyguluyor. Amansız bir mücadele içinde. Mideye bir sol direk. Tribünler büyük bir merakla bu karşılaşmayı beklediler. Siz ekranları başındaki değerli Fox izleyicileri canlı yayınla Sinan Şamil Sam, Nasr Mohamed Ali karşılaşmasını izliyorsunuz. 23 Şubat Cumartesi gecesi 04'te saatlerinizi kuracaksınız. Uykusuz bir gece sizleri bekliyor. Vladimir Klitschko, Sultan İbrahimov karşılaşması sizlerle birlikte olacak Fox'ta canlı yayınla. Sinan sol direk vurdu. Nasr Muhammed keyfini hiç bozmadı. Moralli götürüyor karşılaşmayı. Maç öncesindeki ikili diyaloglarımızda konuştuklarımızdan kısaca bahsetmek gerekirse Sinan'ın çok büyük bir boksör olduğunu, onun karşısında kazandığı takdirde büyük bir başarı elde edeceğini ve bundan sonraki kariyerini daha da iyi bir konuma getireceğini söyledi. Ama Sinan tabi bir ay sonraki çok önemli maçını da düşündüğünde bu karşılaşmada Rolanti'yi koruyor. Şimdi sağ kroşeyi uzattı. Yatıramadı rakibi. Oradan iyi kaçtı. Şimdi burada Mısırlı biraz bakın hakemden uyarı alıyor. En sonunda hakem onu uyarıyor. En sonunda uyarıyor.
Evet, son saniyelere girildi yine bu roundda. Sinan yakaladı rakibi. Sağ kroşeyi denedi. Aparkat vurmak istedi. Burnunu sıyırdı geçti. 5. round bitti. 6'yı da göreceğiz. 6. rounda geldik. Tabii bu gece Karadeniz Fırtınası, Mini Tyson, knockout canavarı, her şeyi söyleyebiliriz onun için. Trabzonlu Selçuk Aydın ringe çıkacak. Trabzon Belediyespor'da yetişti. Trabzonspor Kulübü'ne geçti ve sonra dünyada, Avrupa'da tarih yazdı sevgili izleyiciler. Dünya şampiyonluğuna doğru emin adımlarla ilerleyen Selçuk Aydın da birazdan ringde olacak. 6. round başlayacak. İşte bakın.
6. round. Round 6.
6. round için zil sesi ve Muhammed Ali bekleniyor. Dişliğini taktı. Süre şimdi başlatılacak ve süre başladı. Hakem saat masasıyla yan yana oturuyoruz sevgili izleyiciler. Şimdi bakın burada son rounda girildiğinde rakip biraz tempoyu artırır gibi oluyor. Burada ring etrafında attığı turları yaptığı hesabı olmadı derken Sinan öyle bir yakaladı ki onu sol kroşeyle neredeyse yatıracaktı. Şimdi Sinan tekrar yüklendi. Sağ kroşeyi vurdu. Sinan rakibin üzerine gidiyor. Sinan rakibin üzerine gidiyor. Haydi Sinan. 6. roundda bambaşka bir havaya büründü karşılaşma. Sinan gardı kapalı. Suratında kaldı yumruk. Sağ kroşeyi tam kulak dibine patlattı. Bir de çeneye vuruyor Sinan. Şimdi bir iki darbe aldı suratına. Hemen karşılık verecek. Bunu bekliyoruz. Sağ sol kroşelerle geliyor rakip. Şimdi Sinan tekrar yüklendi. Bakın burada son 1,5 dakikaya doğru gelirken Nasr Mohamed Ali'ye tepki devam ediyor. Sürekli sürekli ring etrafında tur atıyor. Hakem bir puanını sildi. Evet. Profesyonel boksta bir puan çok önemli sevgili izleyiciler. Puanlamalardan bahsedecek olursak her round 10 puan üzerinden değerlendiriliyor. Roundu iyi bitiren boksöre 10. Eğer knockdown yaşamamışsa, yere yatmamış, hakem ona saymamışsa diğer boksörün 9 puanla roundu tamamladığını sizlere aktaralım. Şimdi eğer bu roundu Sinan kazanırsa 10'a 8 bitecek ki bu çok önemli bir rakam. 2 puan farkla bitirmiş olacak. Bir önceki roundu almış kadar sayılacak. Çok önemli. Puan silinmesi boksta, profesyonel boksta çok önemli. Sinan tekrar gitti rakibin üzerine. Adeta sinir bozucu hareketler rakipten. Tabii o da kendi taktiğini uyguluyor. Saygı duymak gerekir. Son saniyeler. Bunu belki de çok iyi değerlendirmek isteyecektir. İşte o zil sesi geldiği anda ekrana gelen zil bir kez daha çaldığında bu maç bitmiş olacak. Sinan maçı tamamlıyorlar. İşte profesyonel boks gecesinde Sinan Şamil Sam, Nasr Mohamed Ali karşılaşması sona erdi. Maç bitti. Birbirlerine başarılar dilediler. Sinan iyi bir hazırlık karşılaşması çıkartmış oldu. 14 Mart'ta çok önemli bir maçı var. Tabi şimdi gece bitmedi sevgili izleyiciler. Öyle bir boksör çıkacak ki ringe. Selçuk Aydın ringde olacak birazdan. Tam bir nakavt canavarı. Mini Tyson, Karadeniz Fırtınası, Trabzon'un yetiştirdiği Türkiye'nin en büyük boksörlerinden bir tanesi. Yarı orta siklette Selçuk Aydın ringe çıkacak. Heyecanla bekliyoruz. Ümit Karan'la bir röportaj hazırlığı içindeyiz. Birazdan ekranlara gelecek. Sonuç açıklanır açıklanmaz Ümit Karan'la bir röportajımız var. İşte bakın, Sinan Türkiye'de, İstanbul'da, vatanında profesyonel boksa işte böyle destek verdi. Arena Box Promotion boksörleri burada ücretsiz olarak ringe çıktılar. Nurullah Demircan, Bülent Hoca, Ahmet Öner işte ekranlara geldiler. Köşesindeler Sinan Şamil Sam'ın. Bu geceye destek verdiler.
İşte ışık sistemleriyle, ses sistemleriyle, elektro ses sistemleri müthiş bir geceye imza attı. O da bu geceye ücret almadan destek verdiler. Boks Federasyonu'na bu gece tüm sponsorlar büyük hizmetlerde bulundular. Evet, sonucu merakla bekliyoruz. Kim kazandı? Rakip 6 round boyunca Sinan'ı peşinden koşturdu ama yakalandığında da inanılmaz yumruklara maruz kaldı. Kim kazandı?
Evet değerli boksseverler, sevgili izleyiciler.
Merakla bekliyoruz. Söz Mustafa'da.
Ve işte kazanan, and the winner is 60-52 puanla Red Corner, kırmızı köşe, Sinan Şamil Sam!